Günaydın güzel evim, güne başlamaya hazırız. Zıplama zamanı. Bir, iki, üç. Yerimde duramıyorum. Evet, aşırı pahalı kahve.
yirmi yedi dolar ediyor.
Aman ne güzel. Hey, bu şarkıya bayılıyorum. Ne? Hayır, beni bekleyin. Aa! Neredeyim ben?
Ölmek istemiyorsan benimle gel.
Neler oluyor?
Sen özel olansın. Kehanete göre bu evrende yaşayan en önemli kişi sensin. O sensin, değil mi?
Aa, evet. O benim işte.
Sakin olun, geldim.
Batman! Ay hayranım ben sana. Kimi görmeye geldin?
Şeyi görmeye, senin tipini. Tüh. İşte budur.
Sevgili yapı ustalarım.
Merhaba.
Bildiğiniz gibi Lord Başkan dünyayı yok etmeyi planlıyor. Yine de bir umut var. Özel kişi ortaya çıktı.
Şöyle düşündüğünüzü biliyorum. O bize önderlik edebilecek en niteliksiz kişi. Ve haklısınız.
Birçok açıdan tam bir hayal kırıklığısın.
Ben özel değilim. Sıradan normal bir adamım işte.
Özel olma yeteneğin var. Sen özelsin. Sana inanıyorum.
Robotlar yok edin!
Aloha ezikler.
Bak kocaman. Nasıl espri ama.
Götürün şunu karışım odasına.
Bir de iyi polis olması gerekmez mi?
Merhaba dostum. Bir bardak su ister misin?
Evet aslında...
Hop dedik.
Hı?
Zihnine giriyoruz.
Ne?
Şimdiye kadar yaratıcı bir fikri olmadı bence.
Bu doğru değil. İki katlı kanepeyi sunarım. Böylece herkes birlikte televizyon seyredip dost olabilir.
Kesinlikle hayatımda duyduğum en saçma şey.
Bırak ben konuşayım. Bu hayatımda gördüğüm en kötü fikir.
Batmobile. Aman be.
Görünmez jete! Aman be!